Merhaba arkadaşlar, ben bir minik ressam. Bugün sizlerle birlikte Avatar World'de Blackpink karakterlerini yapacağız. Hadi izleyelim. Evet, geçtik. Şimdi buradan karakter bölümüne tıklayacağım ve buradan sıfırdan bir karakter yapacağım. Sizin için tüm karakterlerimi sildim. Hadi bakalım. Rose. Rose'nin teni açık ama bu kadar da açık değil teni. Şöyle. Gözü şirin bir göz olması gerekiyor. Tamam. Rose. Tamam. Rose'nin gözünün rengi ne? Ben hiçbir fikrim yok. Rose'nin gözünün rengini bilmediğim için ben kahverengi yapacağım. Rose'nin gözünün rengi. Şöyle bir şey yapayım. Evet. İlk karakterimiz hazır. Şimdi diğerine geçelim. Bu karakterimiz de Jisoo olacak. Jisoo. Jisoo koyu ten. Ama gözlerin renginin hangi renk olduğunu bilmiyorum ki.
Bu arada bu Jisoo bu arada erkeğe benzemiş olabilir. Ama ben buna benzettim arkadaşlar. Ay, bu kadar da koyu değil. Ben birazcık fazla gittim coşmadan. Jisoo'nun saç rengi ne ya? Biliyorum da siyah mıydı? Siyah mıydı? Siyahtı sanırım. Ben siyah yapacağım. Eğer değilse yorumlara yazarsınız. Ben siyah yapacağım. Eğer siyah değilse yorumlara yazarsınız. Uzun bir saçı var. Ben öyle hatırlıyorum ama kıvırcık. Ön saçı da böyle değildi ki. Saçı böyle bunun. Yani Jisoo'nun. Şöyle yapacağım. İlk başta bunlar da stajyer olmalılar. Sonra da dans yaptıracağım bunlara. Dans yaptıracağım bunlara. Şöyle. Evet, Jisoo'nun modeli bu tarz diyebiliyorum. Şimdi diğer karakterimize geçelim. O da Jennie. Jennie'nin rengi normal böyle. Gözleri çekik ama bu da çok şarjlı ya. Çok şey, Jennie'nin gözü çok, nasıl anlatsam ki, çok çekik. Çekik olan da bu vardı. Biraz fazla korkunç. Bu daha da korkunç. Neyse, bu olacak artık. Yapacak bir şey yok. Jennie'nin gözü ne renk ben bilmiyorum. Kafadan atacağım hepsine kahverengi yapacağım. Kusuruma bakmayın. <laughs> Yorumlara yazarsanız göz renklerini. Hiç bilmiyorum. Renk, onun saç rengi kahverengi. Normal kahverengi şöyle.
Ice Cream Challenge. Ona benziyor. Ice Cream'e de. Ice Cream şarkı, şarkılarına benzedi. Tamam, Jennie'yi de bitirdik. Sıra kaldı Lisa. Lisa da aynı renk. Onu da... Ay yaptım. Hepsine kahverengi göz yapacağım çünkü göz renklerini hiç bilmiyorum. Hiç farkına varmadım ben. Hiç onu hep. Lisa, ben siyah yapacağım çünkü how you like that olsun. Sarı yaptım saçını çünkü ben sarı olduğunu biliyorum. Sarı olduğunu biliyorum, o yüzden sarı yapacağım. Küt saçı biliyorum ama. Saçı küt. Şöyle. iPad'im de şarjda bu arada, haberiniz olsun. Niye küt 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 diye ses geliyor diye sormayın. Onun sesi geliyor. Kafadan bir şey giydiriyorum bunlara bu arada. Bunların tarzı değil, haberin olsun. Haberiniz olsun. Böyle bir şey yap. Tam dördüncü karakter de bitti. Şimdi bunlara animasyon vereceğiz. Halay çektireceğiz bunlara. Hazır mısınız? Disco yerine gidelim. İşte disco yeri. Rose'miz, Jennie'miz, Jisoo'muz, Lisa'mız. Tamam. Halay çekin kızlar. Halay, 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 halay.
Bugünkü videomuzda Blackpink karakterlerini yaptık. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.